Şimdi hacı hemen ilk bölümü çekeceğiz.
Abi şunları biraz kısma şansımız var mı?
Abi yok öyle bir ihtimal.
Sana bakınca da çok kötü oluyorum.
Nasıl bana bakınca?
Meleğim erkelim ya.
Bana bakınca da biraz kötü olabilirsin.
E tamam da yani gözümü çok alıyor yani.
Bu cazibe. Işıltı, ışıltı geliyor benden yani.
Ya tamam o kadar da abartma.
O karizma. Çok enteresan bir bölümümüz var. Burak bu bölümü daha önce niye çekmedik diyeceksin. Öyle bir bölüm var.
Oo. Oo, hadi bakalım.
Hayır. Viral videolar bölümümüze hoş geldin.
<laughs> Ay Allah kahretsin.
Bu videolar birebir seni yansıtıyor abi. Benden bir parça var bunda diyeceksin. Başlıyoruz. Haydi bakalım.
Kim bilir ne geliyor şimdi. Sonra Anıl çok küfrediyor. <laughs>
Bir tane video çok fazla paylaşıldı Ağustos ayında.
Kim o ya?
Videonun içerisinde yer alan kadının Barbara Palvin'e benzediği
He şu şeydeki.
söylendi.
Mardinli mi kız? Diyarbakırlı mı o mu?
Bunu çok gördüm ama izlemedim ya. Hep geçtim. <laughs>
Kadın kime benziyor?
Kimseye.
Evet bayağı bayağı andırıyor lan.
Allah bize de kısmet etsin böyle güzel kadınlar. Helal olsun amcama yani. Tipinde ha, abi yani.
Amca mı? Abi de lan bari.
Abi, abi 50 yaşında görünüyor oğlum adam en az yani.
30 yaşındayız amca 60 yaşında falan olur ya. Abi yok öyle deme, değildir ya.
Değil mi? Neyse çok güzel yakalamış. Tebrik ediyorum. Helal olsun diyorum.
Kadın bir yerde böyle tam adamı böyle öpecekmiş gibi böyle dönüyor.
Ha geri çekti sonra.
Dudaklarına bakıyor sonra geri çekiyor böyle.
Naza çekti. Sen nasıl detaylara dikkat ediyorsun Buğra'cığım ya?
Ben öyle ufak oyunlara bayılıyorum.
<laughs> Yapalım mı?
Hayır yapmayalım.
Kadın kime benziyor?
Bir tane şey Esra Erol mu?
<laughs> Yok Seda Sayan.
Esra Erol'a benziyor bu arada.
Barbara Palvin.
Ne? Bırak kör müsün ya? <laughs> Esra Erol'a daha çok benzettim ben.
Benzetemedim aslında çok. Ya biraz andırıyor hafif de yani o kadar da böyle o inanılmaz öyle bir şey değil yani.
Andırıyor.
Vallahi.
Ama çok değil ya. Andırıyor. Şimdi o elindeki tesbih beni düşürdü zaten.
Ya benziyor, bayağı benziyor. Evet.
Peki sence yanındaki abi bunun farkında mı?
Net farkında. Adamın yüzünden mutluluk akıyor.
<laughs>
Baksana ne güzel gülmüş. <laughs> Şu gülüşe bakar mısın?
Değil mi? Diyor ki.
Dünyanın en mutlu adamlarından biri yani.
Devam ediyoruz. Şimdi abi sadece Türkiye'de yaşanabilecek bir videomuz var. Bu başlıkla yayınlandı her yerde.
Abi hadi. Gerçekten mi?
Evet.
Şu cüzdan olayı mı?
Oha lan nereden biliyorsun ya?
Abi çok izledim ya.
Lan. Oğlum
Bu ne ya? GTA'da yürüme efekti gibi diyor.
Abi yavaşla yavaşla, cüzdan düştü. Lan oğlum.
La cüzdanın düştü, cüzdanın. Cüzdanın düştü, cüzdanın. Ya. La dur dur.
<laughs> Zorla iyilik yapıyor. Ben içindeki parayı alıp çöpe atardım cüzdanı. Bundan sonra artık. Bu kadardan sonra uğraşmazdım bu herifle daha.
Ha çekti mi sonunda? Sağ dönüyor yol.
Ha böyle insanlara gerçekten anlam veremiyorum. Ya bir dinlemiyorsun ki hiçbir şey.
La dur. La gerizekalı.
Şimdi adamla bak kavga edecek yani.
Oğlum cüzdanın düştü, cüzdanın ya. Sabahtan beri senin peşindeyim ya.
Ne cüzdandan bahsediyorsun oğlum sen?
Ya al. Senden düştü bu.
Yalnız paraya bakar mısın içindeki?
Tomar tomar para var oğlum içinde.
Peşindeyim ya. Şu tavrına bak. Şu kadar para var bir de. Utan ya.
Nerede düşürmüşüm ben cüzdanı?
Ya yolda yukarı çıkarken düşürdün ya.
Kusura bakma kardeşim.
Ya.
Ya bırak ya bırak. Oha küfür ediyor.
Saygılıya bayağı sinirlenmiş bayağı bir de.
<laughs> Evet.
Ya niye
Kaç kilometre peşinden gittiyse.
Ama bir de dayılandı, dövdü falan, vurdu.
Müziğini kapat ya.
Vallahi kardeşim kusura bakma. Gel sana bir yemek ısmarlayayım vallahi.
Yok yok abi istemiyorum. Vallahi istemiyorum. Yok vallahi gerek yok, istemiyorum.
Vallahi bak ben motorcuları da çok seviyorum.
Ya.
Gel takip et beni, yemek ısmarlayayım.
Yok yok hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Vallahi hiç gerek yok. La gerek yok ya.
Herif başına bela oldu lan.
<laughs> Şaka gibi ya. Çok iyiymiş. Yemekle Burger King mi ısmarlanır? Bu kadar param var be.
Aynen.
Ya yuh be kardeşim sana. <laughs>
Dövmediği kaldı.
Zorla yemek ısmarlayacak yani.
Sinir oldum adama. Keşke ben olsam vermezdim. Parasını yerdim yani. <laughs> Mutluluğu yemeğe gitmişler. Yemek ısmarladı da burger'a götürmüş adamı.
Böyle bir olay yaşanıyor abi.
Baba istemiyorum deyip iki tane hamburger söylemiş. Motorcu da olan ne adam.
Aynen aynen. Gerek yok ya.
Gerek yok. İyi o zaman ben bir...
5 tane Big Mac.
<laughs>
Allah ya.
Ben kesinlikle yapmazdım böyle bir şey.
Ne yapardın?
2-3 yapardım. 4'te artık böyle bir şey olursa artık ya sinirden cüzdanı falan atardım. Ya da daha da iyi içindeki paraya falan atardım yani. Hak ediyor çünkü.
Bu biraz hırsızlığa giriyor.
Bu herife girmiyor. Bu herif hak ediyor bunu fazlasıyla.
Şimdi bu videonun yayınlandığı YouTube linkini de aşağıya koyacağız arkadaşlar. Video linkini.
Abi çok iyi ya. Bak gerçekten başka ülkede yaşanamaz bu.
Değil mi?
Yaşanamaz abi.
Gene gerek vardı yani bu kadar sinirlenmesine. Kendi mahcup oldu günün sonunda.
Evet. Evet.
Kimsenin tahammülü kalmamış hiçbir şeye. Hepimiz aşırı sinir stresiz, aşırı sinirliyiz. Hiçbir şeyi çekemiyoruz, hiçbir şeye tahammülümüz yok. Neden bu haldeyiz abi toplum olarak sence?
Abi bence sırf Rusya'yla ilgili değil ya. Dünya genelinde böyle bir şey var yani.
Kalmadı diyorsun insanların tahammülü hiçbir şeye.
Evet. Tahammül hiç kalmadı abi. Hep kutuplaşma her yerde böyle.
Ya bu alttan alma falan niye hiç kalmadı? Nerede ne görüyoruz da neyden etkileniyoruz da bu şekilde reaksiyon veriyoruz?
Peki bende bir aynalık fark ettin mi?
Aynalık mı?
Aynılık.
Abi yeni bir tişört almışsın galiba.
Verdiğim sözü tutuyorum arkadaşlar. Tam 2 sene boyunca aynı tişörtü <laughs> giyeceğim.
Diğer videomuza geçiyoruz abi. 3 tane kısa videomuz var şimdi Türkiye'den. Hızlı hızlı onlara bakacağız.
Fatiha suresini biliyor musunuz?
Evet.
Okur musunuz?
Niye okutuyorlar?
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ve rahmetike ve neşâ rabbike
Ne?
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ve rahmetike ve neşâ rabbike.
Fatiha okunurken yaşlı dayıları gördün mü? İlk önce onlar amin yapar.
Aha.
Ay, büyük olasılıkla böyle okuyorlar.
Abi bu ama yani bilmediğini göstermenin güzel bir yol aslında yani abi.
Çok hızlı okuyorlar abi.
Güzel bir yöntem.
Ulan imam olduğunu düşünsene döverler bunu.
Look at my shoes. Oh my god. Yeni ayakkabı aldım. Sitede fiyatı 500 TL yazıyordu. Ama 500 dolarmış. Belamı versin.
<laughs> Almasaydın abi. <laughs> Allah'ım ya. Çok komikmiş.
Look at my shoes. Oh my god. Yeni ayakkabı aldım. Sitede fiyatı 500 TL yazıyordu. Ama 500 dolarmış. Belamı versin.
Ne? 500 TL diye 500 doları mı almış ayakkabıyı?
Evet. O da yaklaşık 4000 liraya yakın para yapıyor.
Oh my god.
<laughs> Look at my shoes.
Ya dikkatsizlik.
Dikkatsizlik.
Dikkatsizlik öyle.
Tamam bak, senin de başına gelir.
Girl merl demeyeceksin ya. Aa, olmaz baba.
Ya.
Yani ben de ağlardım herhalde 500 dolar alsaydım.
Peki videoya çekip böyle der miydin? Girl, oh my god, look at my shoes.
Hayır, kendimle <laughs> geçerdim ben. <laughs> Ben öyle bir geri zekalıyım ki <laughs> 500 dolar yazan yeri TL diye okudum. Allah da belamı verdi derdim yani.
Heh.
Oha! Oha, bu artık abartı.
Bak Batuhan.
Bu ne oğlum?
İçinin yağları eriyecek. İçinin yağları eriyecek.
Dondurmadan mı kızdan mı?
Oha. Aa, düşürdü. Aa.
Düşürdü onu dondurmayı. Ups, iş kazası. O adam var ya, gitsin geri koyar dondurmayı turistler gittikten sonra.
Mesela hiç sinirleniyor musun abi? Böyle Maraş dondurmacısı numaralar yapar ya böyle.
Sinirleniyorum. O yüzden hiç almıyorum.
Hiç böyle numara yaptılar mı abi sana Maraş dondurmacısı? Hani <laughs>
Hiç almıyorum. Hiç çekemem ben öyle muamele. O yüzden almıyorum abi hiç.
Dondurmayı alırsın.
Yalaya yalaya yürüyüp bitirirsin. Ya yok
Yalamana izin vermiyor.
bilmem ne.
Aynen.
Böyle hareketler.
Bir kere aldım çocukken. Ağzıma sıçtı bana gerçekten.
Trip yaptın mı?
Ve bir daha da almamaya and içtim.
Travma oldu değil mi böyle?
Travma oldu evet. Hiçbir şey yapamıyorsun ve böyle şey gibi göt gibi kalıyorsun.
Evet. Evet.
Çok adice bir şey.
Son videomuza geçiyoruz abi. Bu videomuzdaki adamı sana çok benzetiyorum.
Öyle mi?
Evet. Ya halleri, tavırları, yaptığı şeyler, senin de yapabileceğin şeyler. Bakıyoruz.
Bakalım.
Kaşlara şekil vermek çok zor olduğundan önce bunu güzelce bir tıraş ediyorsunuz. Aynen bu şekil kesiyorsunuz.
Abi ne yaptın sen ya?
Ay.
Güzelce bir tıraş ettikten sonra istediğiniz gibi kaşlarınıza şekil vermekte çok kolaylık olacaktır.
Niye tıraş etti ya kaşlarını?
Aynen bu şekil kesiyoruz. Sonra bakın istediğimiz gibi kalemle şekil veriyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Dayıya çok yakıştı lan.
Bakın. İstediğimiz gibi kalemle şekil veriyoruz. Bakın. Kendiniz istediğiniz gibi kaş yapabilirsiniz. Bak gördünüz mü ne kadar güzel oldu.
Ay. Çok kötü oldu. Sana gülüş olmamış. Niye öyle bir şey yaptı ya?
<laughs> Sana helal olsun ya. <laughs> Ben de kendime benzettim.
Ya hayat çilesi içerisinde, sinir stresi içinde yakmış bence beyni. Kırmış yani. Tahta kalmamış artık. Ben de yakınım buna. Bende de bir 3-5 tahta kaldı.
Onlar da kırılınca diyorsun, kaşları kazıtıyor. <laughs>
Abinin saçları yani en azından tepesi olmadığı için kaşları da alınca bir yakıştı abi adama.
Evet, normal durdu.
Evet ya hiç garipsemedim yani.
Aynen.
Ya ben bir gün berberde bak şimdi. Batuhan'dan hikayeler.
Batuhan'dan hikayeler.
Benim kaşlarım çok düşüyor tamam mı aşağıya doğru. Küsüyorlar ha öyle derler. Berbere dedim ki abi dedim kaşları dedim makinayla dedim şey yapar mısın? Ya baba bir tarak taktı bir girdi kaşlara. Çıkamadım bir hafta dışarı.
Yani bok gibi hikayemiş bu arada.
Aynen hiç ben de hiç keyif almadım.
<laughs> Çok da yani.
<laughs> Berbat bir hikaye.
Evet. Geçmiş olsun kardeşim.
Allah kahretmesin o berberi.
Mesela kaşlarımızı neden kesmeyiz?
Güzel duruyor.
Abi normal mi bu?
Mesela sen sakalını kesiyorsun diye biz seni yadırgıyor muyuz?
Oğlum sakalla kaş aynı şey mi?
Niye değil?
E çünkü biri kesilmez abi.
Niye?
Abi raconu bu işin.
Ha.
Niye ki?
Mesela sakallarımızı kesiyoruz, vücudumuzdaki tüylerimizin her tarafını kesiyoruz ama
Çünkü çok uzamıyor çünkü. Yani 80 yaşında kesersin. Uzuyor çünkü. Şimdi uzamıyor zaten. Neden kesin ki yani?
ya kirpikler tamam, kirpikler gözü koruyor. Onun bir amacı var ama bir boka yaramıyor kaş.
Kaşlar. Evet kaş. Çok jilet getir.
Niye kesilmesin? <laughs> Buradan bir akım başlatalım ya.
Keseceğim. Evet.
Kaşlar niye kesilmiyor abi?
Zınk diye alacağım buradan.
Kirpiğin bir özelliği var. Gözlerimizi koruyor.
Evet.
Kaşın hiçbir özelliği yok.
Kaşta var ya. Alnından akan ter direkt gözüne girmesin falan tutuyor. Öyle bir işlevi var. Var var, araştır valla.
Kaşı tamamen kazıtmak yok ama kaş aldırmak diye bir şey var.
Ya var.
E abi çünkü kesildiği zaman daha güzel bir görüntü olmuyor.
Ama niye kesmiyoruz yani?
Bence Mimiklerde etken rol oynuyor. Mimiğin tam olarak ne olduğunun anlaşılmasını daha kolay sağlıyor diye bence öyle bir şey yapmadık yani hani kaşı olmayanın tam mimiği belli olmuyor. O yüzden kaşlar bulunsun ki kişinin ne anlatmaya çalıştığı sosyal ortamlarda daha kolay anlaşılabilir olsun. Onları kesmeyelim tarzında bir trip gerçekleşmiş olabilir. Aklıma ilk bu geldi.
Sosyal bir şey bu. Yani ifadeni okumamı kolaylaştırıyor falan.
Hmm.
Biz de sosyal varlıklar olduğumuz için ifade ne kadar net olursa o kadar iyi bir şey. Kolaylaştıran bir şey iletişimi. Neden insanlar kendini zorlaştırsınlar ki iletişimlerini yani?
Hmm. Doğru.
Şu an çok mantıklı bir noktaya değindim ben işte, helal olsun.
Güzel. Güzel. Mesela Mona Lisa. Mona Lisa'nın kaşları yok biliyorsun resimde.
Hmm. Evet.
O yüzden yüz ifadesi anlaşılmıyor. Yüz ifadesi, duygular mesela.
Evet. Aynen. Pek mantıklı bir hareket değil.
Bunu da yorumlara arkadaşlarımız yazsınlar. Sizce neden kaşlarımızı kesmiyoruz arkadaşlar?
Oğlum çok bak takıldım bu soruya. İster istemez dönecek bilinçaltımda. Merak ettim ya.
Evet. Peki. Çok öpüyoruz seni.
Görüşürüz millet.
Görüşürüz. Bay bay.
Saçım nasıl olmuş yorumlarda belirtin. <laughs>
Evet, belirsinler abi.
Belirtin aynen. Nasıl olmuş?
Güzel güzel.
Şu an gerçi şey.
Bonus ya.
Şu an ama duştan çıktım yine. Islak olduğu için daha basık.
Ha, daha mı kabarık oluyor?
Normalde daha da karalık daha da yüksek oldu.
Değil misin?
Evet, artık böyle afro takılacağım.
Sağlıcakla kalın, güzel kalın. Eylül ayı viral videolarında görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Abi ben söyleyecektim onu ya. Bak sonuna kadar getirdim. En güzel yeri sen kaptın yani.
Ama oğlum ben de seni tamamladım. Biz böyle böyle değil miyiz böyle?
Yok değiliz.
Yin yang.
<laughs> Değiliz değiliz. Öyle hiç değiliz hacı. Yanlış anlaşılır yani. Arkadaşlar biz öyle değiliz.